Ki şimdi sonuçta iktidar, iktidar değişimi deyince tabii ki seçim tartışmaları gündeme geliyor. Türkiye'de de şu anda muhalefetin bütün unsurlarında seçim konuşuluyor. H D P'nin son Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayı olan, şu an hapiste bulunan Selahattin Demirtaş cezaevinden bir yazı yazdı mektup aracılığıyla. Ve orada doğrudan doğruya aslında sizin de belki de aralarında bulunduğunuz sosyalist sola seslendi. Muhatabı oydu. Belki bizim izleyicilerimizden okumamış olanlar vardır ama en çarpıcı yeri sosyalistler, solcular kendi Cumhurbaşkanı adaylarıyla mı seçime girecek? Yoksa ilk turdan itibaren muhalefetin ortak adayını mı destekleyecek? Gibi aslında bir dizi soru sordu ve sosyalistlerin Cumhurbaşkanlığı sürecinde neler yapacağını hem kendilerine sormalarını istedi hem de bir katkım varsa sunarım dedi. Siz bu sorunun muhatabısınız nihayetinde, sosyalist sol içerisinde bir partisiniz ve böyle ittifaklar içindesiniz. Bu soruya ne yanıt veriyorsunuz?
Ee, şimdi sorulardan bir tanesi bu.
Bir tanesi ve geneline tabii ki.
Muhataplardan birisi miyiz? Onu e, Selahattin Demirtaş'a sormak gerekir. Çünkü şey zikretmiyor. Dolayısıyla hani e, biz üstümüze aldık falan diye bir şey yok. Ama ben şunu söyleme, söylemek zorundayım. Ee, yani sorunun e, seçimlerle ilgili boyutunu söylüyorsun. Ben Türkiye'de eğer sol kendisini ciddiye alıyorsa, ki almalıdır, biz alıyoruz, seçimleri de içine alan bir alternatif geliştirmek zorunda. Bu çok net. Biraz daha açayım bunu. Yani ne siz kendi adayınızı mı çıkaracaksınız işte e, türü bir e, şey. E, burada aday çıkarma e, olması gereken bir tavır ama tek tavır değil. Neden tek tavır değil? Yani şurada bir parantez açıyorum. Erdoğan'ın ömrünü uzatacak bir tavırdan uzak durmak gerekir. Evet. Ama daha var seçimlere. Ama kendi alternatifini açıkça ortaya koymadan sırf Erdoğan gitsin diye bir kişiliksiz politika geliştiremez Türkiye'de sol. Dolayısıyla solun adayı olmalıdır. Ee, neden aday olmalıdır? Çünkü bu baştan beri konuştuğumuz meselelerde e, biz bu farkı somut olarak, güncel olarak anlatabilecek ve topluma çaresiz, seçeneksiz değilsiniz demek zorundayız. Seçimde bunu söylemezsek Olmaz. Çünkü Türkiye'de toplum hala seçimlere bel bağlıyor. Yani seçimler Türkiye'de toplumun politize olduğu, dinlediği, tartıştığı, daha fazla politikayla ilgilendiği süreçler. E bu süreçte biz kılımızı kıpırdatmayacağız. Bu olmaz. O yüzden de tabii ki e, sol muhalefetin desteklediği, çıkardığı adayı desteklemek bu solun görevi değil. Ama altını çiziyorum. Sol sorumlu davranmayı da bilir. Biz en azından, ben T K P adına konuşayım. Türkiye Komünist Partisi Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürmez. Ama öte yandan da işte böyle kişiliksiz bir, mahkum bir düzen siyaseti eklemlenmiş, onun karşısında boynunu bükmüş bir şey, tavır almayacağız. Umut ediyoruz ki bu kolektif olarak solda başka partilerle beraber alabildiğimiz bir tavır olsun. Ama Selahattin Demirtaş'ın mektubu sadece bunu kapsamıyor. Yani şunu söylemek zorundayım. Aslında bir dizi yazı da yazdı daha önce, açıklama da oldu bu doğrultuda. Biz bu sorulardan önce sorulması gereken sorular olduğunu düşünüyoruz. Aslında parti olarak da sorduk. Aslında sorduğumuz partiler arasında Selahattin Demirtaş'ın da partisi var doğal olarak.
Hı hı.
Temel meselelerde ne diyorsunuz? NATO konusunda ne diyorsunuz? Avrupa Birliği konusunda ne diyorsunuz? İşçi sınıfının sömürülme, sömürü mekanizmaları konusunda ne diyorsunuz? Laiklik konusunda ne diyorsunuz? Şimdi asıl yanıtlanması gereken sorular bunlar. Çünkü diğerleri taktik meseleler ve bir bölümünde ise sola, yani Demirtaş'ın e, soruları bazıları işte bürokraside falan yeni kurulacak yönetimde sol yer etme, yer tutma, kadrolarını oralarda değerlendirme gibi şeyleri düşünüyor mu diye. Bunun Türkçesi şudur. Sol bir aksesuar olarak önümüzdeki dönemki yeni kurulacak iktidara eklenecek mi? E şunu söyleyeyim ben. E, solun görevi bugünkü düzenin daha çekilir hale gelmesini sağlamak değil. Yani e, biz A K P gittikten sonra Türkiye'de bugünkü sömürü düzeninin, bugünkü eşitsizliklerin, adaletsizliklerin sürdüğü ama topluma daha az acı verdiği bir şeyde işte o e, uyuşturucuyu veren unsur olmak istemeyiz. Ya işte siz hep işi yokuşa sürüyorsunuz, işte güncel, somut değilsiniz, bakın ne güzel şeyler konuşuluyor, işte niye fena mı olur bürokraside biraz solcular da yer etse. Ondan sonra sol olamazsınız. Bugün Türkiye Komünist Partili birisi Merkez Bankası'nın yönetiminde olsa, İki günde istifa etmek zorundadır onurlu birisi ise. Yalnızca Erdoğan'ın müdahaleleri nedeniyle değil. Bugünkü sistemde ne, ne yapacak? Diyelim ki Çalışma Bakanı, tarihte örneği var bunun. Solculara Çalışma Bakanlığı'nın verildiği burjuva hükümetler var ve felaket. İşçi sınıfının haklarının gasp edilmesini Solcu Çalışma Bakanı'na veriyorlar görev olarak. Ee, biz burada yokuz.